Evet arkadaşlar, Battlepass incelememize hoş geldiniz Kuzikeri.
Niye öyle diyorsun ki kız gel.
Bak hazır mısın?
Ee,
Giriş bu.
yok baba geç.
Heh.
Mini değil mi?
Yok, D M R var ya bir tane amına koyayım. Şu kamuflaj şeyini ben bir türlü anlamadım ve çoğu silahta kamuflaj yapmış. Şunu yapmasaydı.
Bu güzelmiş. Bak bu güzelmiş.
Oğlum gerek yok ki, bu zaten basic standart kamuflaj amına koyayım. Yani şu kırmızılığı şuralara falan yedirin. Hani ne bileyim. Hani bir özelliği yok.
Sen niye beğenmiyorsun ki kuzkere?
Çok sade ya. Var birkaç tane. Bak buradan başlıyor. Anahtarlığı güzel bu arada. Şu hoşuma gitti. Bu isim kartı hareketli şeyse. Ee, şu bu da isim kartının yanına koyuyorsunuz. Birisi de bu. Bak şu kamuflajı niye koydunuz abi? Sade düz bir renk koyaydınız daha iyi amına koyayım. Bir desen hani silah kastında kendini zaten yok yok.
Demek ki talep vardı.
Yok bu desen zaten şeyde var. Silahın kendi orijinal desen halinde var ya. Hani silah kastında açılan bir şey var ya.
Hı.
Onda zaten bu tarz kamuflajlar var. Bir tek kırmızılık atmışlar. Amına koyayım, Battle Pass'i yapan kişi herhalde son güne bıraktı. Amına koyayım yetiştirmek için şey yaptı. Bunlar multi için.
Bu tank herhalde. Şey,
Multiplayer için de multiplayer için olan güzel de oğlum şuna baksana. Yani güzel. Multiplayer için yaptıkları güzel olmuş. Tabanca var. Yine kamuflaj, sikka kamuflaj deseni. Az kırmızılıkla altına attırmışlar. Ee, bu da böyle bir arkadaş.
bu arkadaş
Sonra şu yeni gelen silah. Otomatik pompalı.
Yeah.
Bu anahtarlık. Bu silahın üstüne sprey atıyorsun. Böyle şey atıyor.
Yani işte anladığım kadarıyla şey gelmiş.
Double X V.
Asya pornosu gelmiş ama.
Atsa bonus da kanka yani güzel geleydi bari. Bak şu karakter bir, bir güzel. Bir tık güzel gibi. Hani bir farklılığı var.
Helikopter herhalde biz buradayız.
Helikopter anime helikopteri kanka bu arada.
Helikopter. Evet.
Bunlar da böyle.
Karakteri helikopterin içine oturtamamışlar herhalde.
Bak, bak, bak. Skin yapacaksan en azından şöyle yap, anladın mı? Bir farklılığı olsun. Yani bok gibi silah yapmışlar.
Yoo.
Güzel bir skin yapmışlar ama bok gibi bir silah yapmışlar. Bilmiyorum ya. Beyaz şey güzel gitmiş de kanka, ne bileyim ya. Şu da silahın köşesine takıyorsun, level'ını gösteriyor. Ne gerek varsa. İsim kartının yanına ekstra C P'ler. Nereden gittik? Buradan gittik. Tamam, buradan gittik.
Çünkü sen varsın diye.
Çok boktan. Hani şu kamuflajı hiç koymalı yapmasaydınız daha iyiydi kanka ya, ne bileyim.
Bilmiyorum, bu askeri kamuflaj demek ki talep görmüş.
Yok var var onu diyorum zaten. Silahlarda zaten var bu kamuflaj. Bu ne şimdi? König'in miydi bu?
Königin aynen.
Boktan. Şu var. Bu da yine multi için yapılmış belli. Bu güzel olmuş bak, en azından farklı, anlatabiliyor muyum? Detaylar.
Bu ne baba?
Ha?
Silahın ismi ne amına koyayım?
Bu bir tane sniper da dipçini falan sökmüşler falan.
Kolay kolay.
Hani amına, multi için bu hızlı oynanış.
Bundan-
Kısa namlu multi için yapmışlar. Ee, şu var Kuzikeri. Bu yine multi için. Bak, normal araçlara böyle gelse güzel olur daha. Bu pompalı, bu güzel. Farklı en azından.
Niye farklı ki kere?
Bilmiyorum ya bu Battlepass. Burada ne var? Burada zaten bu güzel.
Hmm.
İp mip çiçek koymuşlar şuraya. Bilmiyorum ya ben. Şu muydu onlar? Bu yine multiplayer için. Abartı bir desen. P doksan'ın ne diyorsun?
Bu güzelmiş.
Bu gerçekten güzel değil mi? Farklı çünkü amına koyayım. Bak desenler ya, yapacaksanız şunu böyle yapın ya.
Ablam bu ne? Şalvar mı amına koyayım?
Hmm.
Hı, Kürt, <laughs> Kürt'ün diyeceğim bunu.
Kyujitsu ninjası. Sonra bıçak için şöyle çift katana gibi bir şey gelmiş. Bu baya güzel. Benim hoşuma gitti. Baktım ben buna.
Ya güzelmiş.
Bak bu da güzel.
Update complete. Mercury.
Bu da güzel. Ondan sonra acaba bu neymiş? Bu yeni silah için galiba ya da anlayamadım. Bu da güzel mesela. Anladın mı? En azından hani silah kasarak açtığın skinlerden farklı.
Peki oyuna bağlanırken sen kaç defa düştün?
Bir defa düşüyorsun ondan sonra şey yapıyorsun. Peki buna ne diyorsun? Ben bu arabayı çok beğendim.
Ee, bu yok mu zaten?
Yok yani skinini çok beğendim.
Tasarım olarak. Ha evet.
Bunu yapmışlar. Sonra burada D M R var. Bir tane daha. Aşağıdaki D M R'ın
Aynısını ama farklı versiyonu.
şey yani gerçekten Battle Pass'i yapacak kişi tasarımcısı yetişmemiş. Anladım hani. atmış kral. Sallamış ya kral. Baksana şuraya şey atmış. Alüminyum folyo yapıştırmış. Şuraya bakır dökmüş.
Hmm. Sen varsın diye.
Bu da idare eder.
Yani şu kamuflajları hiç beğenmedim ya. Kanka o kadar boş hissettiriyor ki. Şu bot idare eder. Çin teması.
Gerek var mı ya?
Ama ama bak bak bak.
Tatlı.
Bu bu. Anladın mı? Renk geçişli.
Bu tatlı.
Bu. Bu. Şurada bir tane finisher var. Herhalde yere atıp sopalayarak dövecek. Bak bu abla da güzel. Farklı, güzel. Şurada ne var ondan sonra? Şurada yeni gelen oto silah kanka.
Hı hı.
İdare eder yani. Güzel gibi. Bu, buna hiçbir şey olmamış. Sadece sırtına sırtına çanta atmışlar bunu sadece.
Tasarım olarak karakter güzel.
Diğerleri zaten C P B'de isim kartı falan var. Bu güzel. Ne diyorsun?
Dördün all one one way. Bu güzelmiş.
Bu Battle Pass'te herhalde en güzel yaptıkları bu.
Neyi? Şey mi bu? Adını sen söyle.
A K kırk yedi.
Hı.
Ne uygun var galiba. Şu şey botu.
Hı hı. Uyuyamıyorum ki kaç gündür.
Çok skin'i. O zırhlı botların beyaz yine. Şöyle bir tane. Ondan sonra şu mu kaldı kanka? Bu da güzel. Şey diğer kopyala yapıştır.
Nasıl?
Bu neymiş? Bu şey kanka. Bak bu da güzel bak bu arada. Auto sniper var ya.
Güzel.
İçeride bir öyle.
Bu benim kullandığım işte.
Ha bu senin kullandığını. Ama dürbünü falan siko yapmışlar ama dış gövdesi baya güzel yani kullanılır. Dış gövdesinin üstüne bir şeyler attırarak. Şu da finalde alacaksın. Hepsini kastıktan sonra finalde alacaksın. Yeni silah tasarım. Bu güzel bak. Bunu, bunu yapmışlar. Ne diyorum buna?
Güzel olmuş.
Oha bu dur lan hareketliymiş lan bu. Aa, silah şeyli. Vıcık vıcıklı bak.
Yılanım yılanım.
Ha, bak bu hareketliymiş, yeni fark ettim onu. Şu da finalde alacağın kostüm. Bilmiyorum, ben çok boktan buldum ya. Çok uğraşılmamış gibi sanki. Özellikle şu kamuflaj desenli silahlar çok hayal kırıklığına uğrattı beni amına.
Neyse.
Şu ne ya?
Gel oyun oynayak.
Şu ne ya? Boktan bir